Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Jenga oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunun amacı bakın şuradaki adam var ya, bu bize şey bir ara hangisi öldü? Şuradaki bir tane adam var. O bize buradan gelip bir sürü şey atıyor. Yani istediğini atabilir. Atıyor çünkü. Ben arkadaşlar bu oyun first person oynanır bence. Yani first person oynayarak kazanabilirsiniz ama ben sizlere güzel bir şey olsun diye first person oynamayacağım. Hadi başlayalım. Şu adam şimdi geliyor. Ya kendiniz niye aşağı... 15... Abi 15 kişiydik. 9 kişi kaldık. 6 kişi bile gitti şu ana kadar. Şurası niye açıldı? Muhtemelen adam bir şey attı. Baksanıza abi şurada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, o 6 kişi de maç başladığı zaman buraya doğru böyle gelip atladı. Bu benim gösterdiğim gibi değil yani böyle. Ya bak böyle gelirken böyle aşağı gittiler ama ben öyle yapmadım. Böyle gelirken böyle yaptım. Riske girmeyelim. Böyle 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 böyle. Ne? Abi ben niye öldüm? Abi ben niye öldüm? <sighs> Abi ya. 4 kişi kaldı. Hadi onları da vur. Hadi. Aa bastılar bu arada, kazandılar oyunu. Tamamdır, yeniden başlıyor. O en ortadakine basarsalar kazanıyorlar. Şuradaki adam da. Şimdi bak 16 kişiyiz abi. Bak daha adam ilk vuruşunu yaptığında acaba kaç kişi yok olacak? Beklediğimden iyi çıktılar. Abi bu ne ya? Abi bu ne? Abi bu ne ya? Roblox nereye gidiyor? Adamın kıyafetinde köpek var. Abicim ne atıyorsun? Ne atıyorsun ya? Bak bak bak. Şurası delindi direkt ya bak. Bak delindi şurası. Allah Allah. Bu arada boynu bak şu öldüren kısım, şu öldüren parçayı bir de bu jengaları ben yaparım bu arada. Tek şu atma sistemi sıkıntı. Atma sistemini de yapabilsem ben bu oyunun aynısını yaparım. O kadar da zor değil. Öyle. Öyle. Tamam, burada güvendeyim. Değilmişim, değilmişim.
Herkes en altı iniyor ama bence yukarılarda durmak daha iyi. Bak mesela. Adam nerede? Şurada bak. Şu adam bize güneş fırlatıyor derken kafama güneş yedim. Bakın şu anda. Çok az kaldı. Bir eğer bizi alttan vurursa bu arada yenebilir. Bize alttan vurması lazım sadece. Tamam yani üstten vurabilirsin de kafama niye atıyorsun? Kafama niye atıyorsun ya abi? Azıcık dayanayım ya. Azıcık dayanayım sen dedikten sonra bak. Sadece şuraya atacaksın o kadar. Ya da istersen şuraya at. Aa, ikisi de gitti. Al, Destroyer kazandı ya. Bir kere Destroyer olamam biliyor musunuz? Ben hiç olamam Destroyer. Aa bak gördün mü? Abi de. Abi. Niye herkes... Adam atladı. Niye atladın koç? Sen burada beklemek için doğmuşsun bu arada. Şu kısım var ya, şurada beklemek için. Her tur o atlıyor. Oğlum biz nasıl server'a düştük? Ama şurada bir tane adam var. Kafasında boğulan adam var. Toksik bir tane adam var. Sonra burada hayatı sorgulayan bir kız var. Herkes var yani. Abi az yavaş at ya. Kafamıza geliyordu. Burnuma geliyordu ya. Esnecik burnu. Burnuma geliyordu. Esnecik burnu. Bak bak. Hareketi kes. Abi ne oluyor? Güneş seke seke geliyor, bize vuruyor. Arkadaşlar bak, bu adamın şimdiki atışında %100 kimse ölmeyecek. Hayır, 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 bunu dedim ve ben konuşmasam bu videoda her turu biz kazanacağız ya. O kadar. Ama noob, noob, noob neredesin? Hayır. Noob olmadan ben asla yaşayamam. Videomuz kaç dakika oldu bakmak için hemen bir OBS arası. 6 dakika. Güzel. Hadi devam. Uy.
Bak oradaki adam. Eğer sen bu atışta bunu ondan aşağı düşürürsen sana 500 Robux atacağım. Abi benim hayatımda hiç 500 Robux'um olmadı. Sakın düşürme. Ha, düşeme. Bak bak, o onun atışı şimdi attı atıştı. Bak. Bak nerede gitti. Ama olsun, o atmıştı. Bana ne, bana ne kardeşim. Ya oyun eğlenceli gibi. Zaten <laughs> eğlenceli aslında. Jenga'nın üstünde yıkılmamaya ne? Yıkmam. Jenga'da Jenga'yı şuradaki adam yıkar ki ya, Yebem Timajuku. O nasıl bir cümle? Mouse'um dondu. Heh, güzel. Cümlemi bitiremedim. Şuradaki adam bize eşyaları atarken biz de bir Jenga'nın üzerinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun bu ve bu da ben... Ya. Ya ben şuradan atlamak istiyorum ya. Şu adam da kötü oynuyor ya. Kötü atamıyor. Atmayı bilmiyor bak. Tüm insanlar şurada bak. Bak bir tane var orada. Şuraya vursa adam. Bak şuraya vursa abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi gidecek ya. Alttan vurduğu için de şu da yok olacak. Ya abi alta vur, alta vur. Süre bitene kadar bu adam alta vurmayacak. Ya abi üste gönderiyorsun bak. Kızdırma beni. Kızdırma. Adam da atlamayı tercih etti. Videom için atladı o da. Hadi bak şuraya geç. Ya bak bir kere şuraya geçeyim ya. Üf. Hareket yapayım derken nasıl aşağı düştüm ya. Bak ben bunu gördükten sonra videoyu bunun yanında bitirmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yanımda kurabiye adam ve Garten of Banban'daki yeşil canavar kafalı kurabiye adamla birlikte bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Nereye gidiyorsun kurabiye adam? Tamam.